Uçurum kenarında yıkık bir ülke, türlü düşmanlarla kanlı boğuşmalar, yıllarca süren savaş. Ondan sonra içeride ve dışarıda saygıyla tanınan yeni vatan, yeni sosyete, yeni devlet. Ve bunları başarmak için arasız devrimler.
Herkes yakını görür, bazıları çok uzağı. Herkes bugünü ve yarını düşünür, bazıları yıllar sonrasını. Mustafa Kemal Paşa 19 Mayıs 1919'da Samsun'a ayak bastı ve o gün kurtuluş ateşini yaktı. İşgal altındaki bir ülkeyi bağımsızlık meşalesi altında topladı. Zafer üstüne zafer kazandı. Aklındaysa hep Cumhuriyet vardı.
Bugün Cumhuriyetimizin 10. yılını doldurduğu en büyük bayramdır. Kutlu olsun. Bu anda büyük Türk milletinin bir ferdi olarak bu kutlu güne kavuşmanın en derin sevinci ve heyecanı içindeyim.
Paşa'nın öyle anlaşılıyor ki bu fikri ortaya atışı çok geç gibi görülürse de çok erkendir. Yani benim düşündüğüm ikinci Meşrutiyet ve ikinci Abdülhamid'in hallinden sonraki hal, tahttan indirilişinden sonraki kısa periyotta bu kanaat doğdu.
Mustafa Kemal Paşa halkı ve orduyu bir araya getirdi. Düzenli bir ordu oluşturdu. 23 Nisan 1920'de Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni kurdu ve başkomutan olarak Kurtuluş Savaşı'nı bizzat yönetti. 1922'de zafer kazanılmış, düşman orduları geldikleri gibi gitmişti.
Hareketin başındaki Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin kurucusu, ilk kurucu başkanı, dolayısıyla provizvar, konvansiyonel hükümetin reisi, Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk marşalı, yani Sakarya Muharebesi'nde bu ünvanı kendisine o meclis verdi, Gazi ünvanı ile birlikte. Şeyde perçinlendi bu başkumandanlık Meydan Muharebesi'nde.
Türkiye Büyük Millet Meclisi hükümeti milli egemenlik esasına dayanıyordu. 1921 Anayasası'nda hakimiyet kayıtsız şartsız milletindir deniyordu. Bu adı konulmamış bir cumhuriyet yönetimiydi.
O yüzden Cumhuriyet fikri ortaya atıldığında sık konuşurlardı. Yani birinci meşrutiyet, birinci cumhuriyet. Bir istiklal mücadelesi döneminde Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin içindeki bazı kadrolar hilafetçi, saltanatçı doğru ama bazıları artık Cumhuriyeti tartışıyor.
Cumhuriyetin ilanının önündeki en büyük engel saltanattı. 1 Kasım 1922'de saltanatın kaldırılmasıyla bu engel aşıldı.
Osmanlı padişahı hakikaten Avrupa'nın en pasif, sadece törensel, seremonyel bir hükümdar tipi haline dönmüşken vazgeçti, haklıydı. Çünkü İttihat Terakki Triumvira bir diktatoryaya dönüştü. Çok açık. Ve orada bu işin olmayacağını bu tarzla, bu zihniyetle, bu kafayla ve Cumhuriyet fikrini özlemiş ve benimsemişe görünüyor.
Milli mücadelenin zaferle sonuçlanmasında tarihi bir görev üstlenen birinci dönem meclis üyeleri yeni seçim kararı alarak dağıldı. Yeni kurulan meclis Lozan Barış Antlaşması'nı onayladı. Bu milli bağımsızlıktı.
Mudanya Mütarekesiyle Lozan'ın yolu açıldı. Lozan Muahedesi bittikten sonra saltanat 22'de kendi kendini lağvetmişti. Vahdettin o fırsattan istifade İstanbul hükümeti Lozan'a çağrılmadı. İtilaf devletleri istediler. İngiltere falan. Ankara hükümeti hayır dedi, temsilci biziz, bizim elimizde iktidar, her şey biziz. 1922'de padişah bazı olaylar üzerine artık kendini emniyette hissetmedi. En başta sadrazamı damat Ferit'in kaçıp gitmesi falan. Kendi de iltica etti. Ve bunu İngiltere hükümetinden istedi. Malaya diye bir zırhlıyla gitti. Kuvvetin kaydığını hisseder iktidarın başındakiler. Kan dökülmesin diye çekilirler. Sultan da buna uydu, son sultan. Ve tahttan çekildi. Bitince Cumhuriyet'in yolu açık zaten.
Yeni Türk Devleti'nin adı henüz konulmamıştı. Şimdi siyasi rejime uygun devlet şeklini bulmak zorunlu hale gelmişti. Sistem artık işlemez olmuştu. 25 Ekim 1923'te hükümet istifa etti.
Bazı bakanlıklar çok kötü. Yani Hariciye Bakanlığı, Hariciye Nezareti çok Ankara'nın aleyhinde olmasa bile hiç umuru değil Ankara ve İngiliz işgal kuvvetleriyle Harrington'la çok iyi ilişkide. Ve bütün herkese diyorlar ki kabine toplanıyor. Bütün memuriyetleri tebliğ ediliyor bu bakanlıkların yüksek memurlarına ve kabine kendini dağıtıyor, toplanmıyor. Bir daha bitti. Hadise bu.
Cumhuriyet adım adım geliyordu. 28 Ekim gecesi Mustafa Kemal Paşa Çankaya Köşkü'nde bir yemek düzenledi. Aklında tek bir fikir vardı. Kurtuluş Savaşı'nı kesin bir zaferle taçlandırmak ve arkadaşlarına şöyle seslendi. Efendiler, yarın Cumhuriyeti ilan edeceğiz.
İstediğin cumhuriyet oluyor demiş yakın dostlarına. Çünkü zaten daha Ankara'ya gelirken kongrelerden sonra not tutturuyor bunu. Rejim cumhuriyettir diye. Çok önemli bir şey bu. Ve o akşam da dostlar arasında böyle bir şey geçiyor. Ve pürüzsüz oradaki tartışma. Meclisteki konuşma tarzı belli zaten. Karşı çıkana fırsat verilmeyecek havası var. Geliyor. Ama burada çok büyük bir iç savaş, büyük bir kavga, giyotinler, kanlı bir iç harp yok yani.
Mustafa Kemal Paşa hükümet krizini anayasa değişikliğiyle çözecekti. Formül ilk maddede yazılıydı. Türkiye Devleti'nin hükümet şekli Cumhuriyettir. Anayasa değişikliği 158 üyenin 158 oyuyla kabul edildi. Bütün milletvekilleri ayaktaydı. Salon yaşasın Cumhuriyet sesleriyle inledi ve alkışlar arasında Cumhuriyet ilan edildi. Gazi Mustafa Kemal Paşa'nın yıllardır aklında olan milli sır artık gerçekleşmişti.
Yurttaşlarım, az zamanda çok ve büyük işler yaptık. Bu işlerin en büyük temeli Türk kahramanlığı ve yüksek Türk kültürü olan Türkiye Cumhuriyeti'dir.
Sırada Cumhurbaşkanlığı seçimi vardı. Gizli oylama yapıldı. 158 milletvekilinin tamamının oyunu alan Gazi Mustafa Kemal Paşa yeni Türk Devleti'nin ilk Cumhurbaşkanı seçildi. Kürsüye gelen Mustafa Kemal Paşa konuşmasını Türkiye Cumhuriyeti mesut, başarılı ve muzaffer olacaktır sözüyle bitirdi. Böylece Türk milletinin tarihinde yeni bir devrin kapıları açıldı.
Son veliaht diyoruz biz ona.
Osman Ertuğrul Efendi'nin dediği şu: ailemiz için pek hoş olmayan bir olay Türkiye için hayırlı olmuştur dedi. Tamam, monarşi tanımış şeyi zaten, Cumhuriyeti. Bizzat Sultan Vahdettin'in, son sultanın kızı Sabiha Sultan, aydın bir kişilikti. Türkçesi falan çok iyiydi, Avrupa dili bilir. O Türklerin imparatorluğudur, bu da Türklerin cumhuriyeti dedi, nokta.
Cumhuriyetin ilanı sonrası yurdun dört bir yanında 101 pare top atışı yapıldı. Tüm ülke bu büyük zaferi bayram coşkusuyla kutladı. Cumhuriyetin ilanıyla başlayan devrimler sayesinde Türk toplumuna çağdaş uygarlık yolu açıldı. Ve Türkiye Cumhuriyeti bugün 100 yaşında.
Türk milletinin karakteri yüksektir. Türk milleti çalışkandır. Türk milleti zekidir. Çünkü Türk milleti milli birlik ve beraberlikle güçlükleri yenmesini bilmiştir. Ve çünkü Türk milletinin yürümekte olduğu terakki ve medeniyet yolunda elinde ve kafasında tuttuğu meşale müsbet ilimdir. Ne mutlu Türk'üm diyene.